Evet arkadaşlar, mol hacim ilişkisi ve mol kütle ilişkisini inceleyeceğiz bu iki bölümde. İkinci bölümde mol hacim ilişkisine baktığımızda bizim iki tane önemli şartımız var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi NŞA, yani normal şartlar. NŞA ne ifade eder? 0 santigrat derece ve 1 ATM basıncı ifade eder. Oda şartları ise 25 santigrat derece 1 ATM basıncı ifade eder. Oda şartlarının diğer bir ismi standart şartlardır arkadaşlar. Standart şartlardır diyebiliriz. Peki şöyle yazıyoruz. NŞA'da 1 mol gaz diyorum ve altını çiziyorum. Ne kadar hacim kaplar? 22,4 litre hacim kaplar. Bilmemize gerek var mı? Evet, bilmemize gerek var. Oda şartlarında ise 1 mol gaz 24,5 litre hacim kaplar. Gazın altını çiziyorum. Bu orantıyı yapabilmem için bunun gaz olması lazım. 1 mol gaz bu kadar hacim kaplar. Yani burada gazın molü ile hacmi arasında bir oran vardır arkadaşlar. Peki burada ne diyeceğiz? Bunu bilmemiz lazım. 0 santigrat derecede 22,4, 25 derecede 24,5 litre hacim kaplar. 1 mol gazı ben NŞA'dan oda şartlarına taşırsam ne kadar genleşmiş oldu bakın. 22,4'ten 24,5'a 2,1 litre genleşir. 2,1 litre genleşir. Burada şöyle bir orantı karşımıza çıkabilir. Diyelim ki 0,2 mol gaz için sorabilir bunu. Nasıl bir orantı yapmam lazım? Diyeceksin ki 1 mol gaz NŞA'dan oda şartlarına gittiğinde 2,1 litre genleşiyorsa 0,2 mol gaz ne kadar genleşir diyeceksin. 2 katının bir virgüllüsü ise bunun da 2 katının bir virgüllüsünü alacaksın. 0,42 litre genleşmiş olur. Bu şekilde başka mollere de bunu çevirebiliriz. Buna dikkat edelim. Seçici bir soru tipi olur. Peki şu sayıyı iyice bilmemiz lazım. 22,4 litre gaz NŞA'da 1 mol gaza eşit oluyormuş. O zaman 11,2 litrede bunun yarısıysa şunun da yarısı olur. 0,5 mol gaza eşittir. 5,6 litre bunun da yarısı. Yani 0,25 mol gaza eşit olur. 0,5'in de yarısını almış oldum. 44,8 22,4'ün iki katı. O zaman 2 mol gaza eşittir bu hacim. 4,48 bakın iki katının sola doğru bir virgüllüsü. İki katının bir virgüllüsü diyeceğiz. Şuna bakalım, 67,2 3 mol gaza denk gelir. 6,72 3 katının bir virgüllüsüdür arkadaşlar. 89,6 4 mole denk gelir. 8,96 0,4 mole denk gelecektir. Genelde sorularda da bu sayılar karşımıza çıkmaktadır. Şimdi bir iki tane soru yapalım. 0,5 mol atom içeren CH4 gazı diyor. NŞA'da kaç litre hacim kaplar? Önce bir Bu CH4 gazının kaç mol olduğunu bulalım. Eğer 1 mol olsaydı bu CH4 kaç mol atom içerecekti? 1 mol karbon, 4 mol de hidrojenden toplam 5 mol atom içerecekti, öyle değil mi? Ama ne kadar atom içeriyormuş? 0,5 mol atom içeriyormuş. Öyle diyor soruda. O zaman kendisi kaç moldür diyoruz. 10'a böldüm. Bunu da 10'a böleceğim. 0,1 molmüş bu CH4. Peki CH4'ün molünü buldum. 0,1 mol CH4 NŞA'da kaç litre hacim kaplar? Soru buna döndü. 1 mol olsaydı bu CH4 NŞA'da ne kadar hacim kaplayacaktı? 22,4 litre. Çünkü bizim şuradaki referansımıza bakın. NŞA'da 1 mol gaz 22,4 litre hacim kaplar. Tamam. Ama elimdeki gaz ne kadar? 0, kalemi değiştireyim. Elimdeki gaz 0,1 mol CH4. O zaman ne kadar hacim kaplar? 10'a böldüm. 10'a böldüm. 2,24 litre hacim kaplayacaktır diyoruz arkadaşlar. Diğer soruya bakıyorum. NŞA'da 1,12 litre hacim kaplayan karbon monoksit gazı kaç mol atom içerir? Önce bu karbon monoksitin kaç mol olduğunu bulalım. 1 mol olsaydı bu karbon monoksit 22,4 litre hacim kaplayacaktı NŞA'da. Ama 1,12 litre hacim kapladıysa kaç moldür? Hocam bu bunun yarısının sola doğru bir virgüllüsü. O zaman bunun da yarısını alıyorum. 0,5 sola doğru bir virgül kaydırıyorum. 0,05 oluyor. Yarısının sola doğru bir virgüllüsü. 0,05 mol CO'dan bahsediyor bize. Kaç mol atom içerir? Hemen orantısını da kuralım. 1 mol olsaydı CO 1 karbon, 1 mol karbon, 1 mol de oksijenden 2 mol atom içerecekti, öyle değil mi? 1 molü 2 mol atom içerir. 0,05 molü ne kadar içerir arkadaşlar? 2 ile çarptığımızda ne yapacağız? 0,10 mol atom içerir diyebiliriz. Evet, bunun cevabı da bu şekilde olacak. Şimdi bazı gazlar var arkadaşlar, bazı maddeler. Bunların normal koşullarda gaz olduğunu bilmek lazım. Mesela soy gazlar bakın. Helyum, neon, argon bunlar gaz fazındadır. H2, N2, O2, F2, O3 bunlar da gaz fazındadır. Şunlara bakalım arkadaşlar. Şunlar da karbon monoksit, karbondioksit, işte SO2, SO3 bunlar da gaz fazındadır. NO3, CH4, C2H6 bu hidrokarbonlar 5 karbona kadar gaz fazındadır. C3H8 bunlar da gazdır. Sizin karşınıza çıkabilecek iki tane önemli burada madde var. Bunlardan en önemlisi su arkadaşlar. Su NŞA'da arkadaşlar gaz fazında bulunmaz. NŞA neydi hemen hatırlayalım. 0 santigrat derece 1 atm basıncı ifade ediyordu. 0 santigrat derecede su tam hal değişim noktasındadır. Yani buzdan suya geçiş, yani katı sıvı heterojen karışım halindedir.
Katı olabilir, sıvı olabilir, ikisi beraber olabilir ama gaz olamaz. Dolayısıyla NŞA'da H2O gaz değildir. Bu da C2H5OH'da alkoldür. Bu da bir ihtimal karşımıza çıkabilir. Bu da NŞA'da sıvıdır arkadaşlar. Bu da gaz değildir. Dolayısıyla H2O'ya özellikle dikkat edin. Mesela 0,5 mol verir. Tamam, 0,5 moldür. Öncülde der ki 11,2 litreye denk gelir. Normalde 0,5 mol gaz NŞA'da 11,2 litreye denk gelir. Evet. Ama bu gaz olmadığı için bu orantıyı burada yapamayız. Bu orantıyı yapabilmek için çalıştığımız maddenin gaz fazında olması gerekir arkadaşlar. Mol kütle ilişkisine baktığımızda arkadaşlar 1 mol atom ya da molekülün kütlesine mol kütlesi denir diyoruz arkadaşlar. Molekül ise 1 mol molekülün kütlesine, atom ise atom kütlesi, molekül ise molekül kütlesi diyoruz arkadaşlar. Mol kütlesi ayırt edici bir özellik değildir. Farklı maddelerin mol kütleleri eşit olabilir. Mesela N2O'ya bakın, bir de CO2'ye bakın. N2O'nun mol kütlesi arkadaşlar nedir? 44 gram bölü moldür. Karbondioksitin mol kütlesi de arkadaşlar 44 gram bölü moldür. Yani 44 gram bölü molden sadece bu bilgiyle bu bileşiğin kime ait olduğunu, bu mol kütlesinin bulamıyoruz. Ayırt edici değil arkadaşlar. Farklı element bileşiklerinde görüldüğü gibi bileşik de olabilir, element de olabilir. Yani farklı maddelerin mol kütleleri birbirine eşit olabiliyor. Mol kütlesinin birimi arkadaşlar gram bölü moldür. Eğer bu bir atomsa, yani elimizde 1 mol atom varsa, mesela 1 mol azot diyelim. 1 mol azot, bunun ne diyeceğiz? 1 mol azotun, 1 mol azotun kütlesi 14 gram bölü moldür diyeceğiz. 1 mol azot, yani n tane azot 14 gram bölü mole eşittir. Buna 1 mol atom diyoruz. Peki 1 mol N2 olsa, o zaman elimde 1 mol molekül oluyor. Çünkü N2 olunca bu molekül olur. 1 mol molekülün, yani ne molekülü? Azot molekülünün kütlesi 2 tane 14'ten 28 gram olacak. Burada azotun molekül ağırlığı neydi? 14 gram bölü moldü. Atom ağırlığı. O zaman buradaki molekül ağırlığında da 2 tane azot olduğu için 28 gram bölü mol oluyor. Yani şimdi burada ne olmuş oldu? Yani bu tek başına aldığımda 1 mol azotu aldığımda ben buna atom kütlesi diyorum. Eğer bunu moleküler olarak alırsam ben buna molekül kütlesi diyorum. Tamam mı? Mol kütlesi, molekül kütlesi, atomsa atom kütlesi, molekülse molekül kütlesi veya molekül ağırlığı da diyebiliriz bunu arkadaşlar.
Peki gelelim şuraya. Nasıl gösteririz arkadaşlar? Bakın bir molü hesaplarken arkadaşlar M bölü MA yani kütleyi mol kütlesine bölerek maddelerin mol sayılarını hesaplayabiliyoruz. Bunun yanında bakın şuraya bir ünlem koyuyorum. Bağıl atom kütlesi nedir? Şimdi elementlerin atom kütlelerini hesaplarken bir tane atom referans alınmış. Bu da nedir? Karbon 12 izotopu. Karbona 12 demişler. Karbon 12 olsun demişler referansımız. Hidrojen bundan bayağı bir küçük. O zaman 1 olsun demişler. Oksijen bayağı büyük 16. İşte azot da ondan biraz daha büyük 14 olsun gibi kıyaslamalar yapmışlar. Ve karbona bağlı olarak karşılık değerlerini buldukları için biz bunlara bağıl atom kütleleri diyoruz. Ve bağıl atom kütlesi arkadaşlar birimsizdir. Sayı olarak normal atom kütlesinin aynısıdır. Yani şöyle diyeyim. Karbonun atom kütlesi derse, karbonun atom kütlesi 12 gram bölü moldür. Yani bir molüne karşılık gelen gram 12'dir. Atom kütlesi bu. Ama bağıl atom kütlesi derse 12. Oksijenin atom kütlesi derse 16 gram bölü mol. Ama oksijenin bağıl atom kütlesi derse 16. Tamam, bağıl kelimesini gördüğünüz yerde birimi ortadan kaldırıyorsunuz. Burada size uzmanlık sorusu şöyle gelebilir. Mesela bizim referansımız karbon ya, 12 alınmış. Karbon yerine referansımız hidrojen alınsaydı. Referansımızı azalttık değil mi? O zaman diğer elementlerin de bağıl atom kütleleri ona göre hep ne olacaktı? Düşecekti. Buna dikkat edelim. Şimdi birkaç tane soru çözelim. 7,2 gram H2O molekülü, şurayı düzeltelim. Kaç moldür olacak arkadaşlar? Basım hatası olmuş. Hemen bakalım. Hidrojen burada 1, oksijen 16'dır. Eğer 1 mol olsaydı H2O. Şimdi H2O'nun molekül kütlesine bakalım. 2 tane hidrojen, 2 çarpı 1 artı 1 tane oksijen, 16'dan ne geldi? 18 geldi. 1 mol H2O 18'dir. 18 gram bölü moldür. Bunun molekül kütlesi. Ama 7,2 gramı kaç moldür diyoruz. Hemen bakalım. Bu bunun arkadaşlar 4 katının bir virgüllüsüdür. O zaman bunun da 4 katının bir virgüllüsünü alıyorum. 0,4 mol H2O'ymuş bu diyoruz. Gelelim şuna. 0,4 mol CH4 gazı kaç gramdır diyor. 1 mol olsaydı bu CH4 gazı kaç gram olacaktı? Hemen çözümleyelim. 1 mol karbon, 4 mol hidrojenden karbon yerine 12, hidrojen yerine 1 yazarsak 16 gram olacaktı. 1 mol CH4 16 gram hocam. Peki 0,4 mol CH4 kaç grama denk gelir? Bu da bunun 4 katının bir virgüllüsü. Gene 4 katının bir virgüllüsünü alıyorum. 64. Şuraya bir virgül atıyorum. 6,4 gram CH4 gazı olacaktır.
Şimdi bazı şunları da bilmek lazım. Mol anlamına gelen terimler, hemen onları da söyleyelim. Atom gram, molekül gram, iyon gram, formül gram, bunlar hep mol demektir. Bir atom gram demek bir mol atom demektir arkadaşlar. Yani bir mol demir düşünebiliriz. Bir molekül gram ne demek hocam? Bir mol molekül demektir. Molekül demektir. Yani 1 mol O2 diyebiliriz mesela. Bir iyon gramda da 1 mol iyon var ortamda. 1 mol iyon, yani 1 mol siyanür iyonu yazabiliriz. Kökler iyondur biliyorsunuz. Bunları diyebiliriz. Formül gram dediğim şey de nedir? 1 mol iyonik bileşiktir arkadaşlar. Bu konuda iyonik bileşiğe formül diyorlar. Bir formül gram demek 1 mol iyonik bileşik, yani 1 mol NaCl gibi düşünebilirsiniz. Bunlar hep mol anlamına gelen terimlerdir. Şimdi yine biraz sorularına bakalım arkadaşlar. Soruya bakıyoruz arkadaşlar. 12 gram C3H4 gazı ile ilgili. Şimdi bu C3H4 gazını bakın 40 gram olduğunu veriyor. 1 molü 40 gramdır. 1 mol C3H4 gazı 40 gramsa diyor. Diyeceğiz ki o zaman 12 gram C3H4 gazı kaç moldür? Şimdi 120 olsaydı 40'ın 3 katı olacaktı değil mi? Ama bir sıfır silinmiş. Yani 3 katının bir virgüllüsüdür bu. O zaman bu taraftan da 3 katının bir virgüllüsünü aldığımda 0,3 mol olarak görüyorum C3H4'ü. 0,3 moldür, doğru. Peki 0 bu kadar tane moleküldür diyor. Bu zaten bir molekül. Bu kadar tane midir? Bu 0,3'e denk gelir mi? Hemen bakalım. Eğer 1 mol olsaydı 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül olacaktı. Ama 1,806 çarpı 10 üzeri 23 taneymiş. O zaman kaç moldür? Gerçekten de bakın bu bunun 3 katının bir virgüllüsüdür. Yani 0,3 mole denk gelir. Doğru. Bunun gaz olduğunu bize söylemiş arkadaşlar. 6,72 litre hacim kaplar. 1 mol olsaydı NŞA'da öyle değil mi? 22,4 litre hacim kaplayacaktı. Bu 0,3 mol olduğu için NŞA'da 3 katının bir virgüllüsü 6,72 litre hacim kaplar. Ama NŞA'da olsaydı. Şimdi burada bize bu şartını belirtmemiş. Burası oda şartları mı NŞA mı belirtmemiş. O yüzden ben buna kesinlikle doğru diyemem. Ama NŞA olsaydı evet kesinlikle doğru olacaktı. Normal şartlar olsaydı. 1,2 tane atom içerir. Şimdi bu normalde 0,3 mol değil mi C3H7? Şurada 1 molünde 7 mol atom varsa 0,3 molünde 2.1 mol atom olacak arkadaşlar. Öyle değil mi? 2.1 mol atom olacak. Peki bu atomu tek tek, tek inceleyelim. 0,3 mol C3H4'te 0,9 mol karbon ve 1.2 mol hidrojen vardır. 0,3 molde 0,9 mol karbon, 1.2 mol hidrojen vardır. 1.2 tane hidrojen, bu ifade de yanlıştır. Ama n tane deseydi, şuraya 1.2 n olarak yazsaydı o zaman bunu da doğru alırdım arkadaşlar. Dolayısıyla burada ne oldu arkadaşlar? Kesinlikle doğru olan 1 ve 2. Arkadaşlar Aydın Yayınlarından seçtiğim güzel bir soruyla devam etmek istiyorum. 0,3 mol H2O ile alakalı diyor. Hangileri doğrudur? 0,3 mol moleküldür. Şimdi kimyasal tür olarak atom, iyon, molekülümüz var bizim, öyle değil mi? Kovalent bağlı bileşiklere molekül dediğimiz için buradaki 0,3 mol H2O 0,3 mol moleküle eşit gelir, doğru. 5,4 gramdır diyor. Hemen bakalım. 1 mol olsaydı bu H2O arkadaşlar kaç gram olacaktı? H2O'yu bakın ne yazmış? 18 gram. Yani 1 moline karşılık gelen değer 18 gram olacaktı. Ama elimizdeki 0,3 mol olduğu için 18'in 3 katının bir virgüllüsü olması lazım. Dolayısıyla 5,4 geliyor arkadaşlar. 3 katının bir virgüllüsü 5,4 yapar. Bu da doğru arkadaşlar. Normal koşullarda 6,72 litre hacim kaplar. Şimdi eğer bu gaz olsaydı arkadaşlar, bakın gaz olduğunu belirtmemiş bize. Biz biliyoruz ki NŞA'da H2O gaz değildir. Katı da olabilir demiştik, sıvı da olabilir ama gaz olamaz. Dolayısıyla 0,3 moldür. Evet ama bunu hacmi oranlayamıyoruz. Eğer gaz olsaydı 1 molü 22,4 litre olduğuna göre 0,3 molü 6,72 litredir diyebiliriz. Bakın sayı olarak tam da tutuyor. Ama bunun bu şartlarda gaz olmadığını bilmemiz lazım. O yüzden cevabı elememiz lazım. Bu kadar tane atom içerir. Hemen bakalım nereye denk geliyor bu. Eğer n tane olsaydı, yani 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane olsaydı 1 mol atom içerecekti. 1,806 çarpı 10 üzeri 23 taneymiş. Bu bunun 3 katının bir virgüllüsü değil mi? 3 katının bir virgüllüsü. Yani 0,3 mol atom vardır burada diyor. Gerçekten 0,3 mol atom mu var? Bakalım. 0,3 mol H2O'da arkadaşlar 1 mol H2O'da 3 mol atom var. 0,3 mol dedi. O zaman ne kadar olur? 0,9 mol atom olur diyoruz. Eğer 1 mol H2O'muz olsaydı bizim gerçekten 0,3 mol 1 mol H2O'muz olsaydı 3 mol atomumuz olacak diyecektik. Ama elimizde 0,3 mol H2 olduğu için bunu 3 ile çarpıyoruz. 0,9 mol atom var elimizde diyoruz. Ve bu da ne oldu arkadaşlar? Yanlıştır diyoruz. Ve burada 1 ve 2 doğru olarak karşımıza çıkıyor.